Yedinci soru, n bir gerçek sayı olmak üzere gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları işte birkaç tane, 3 tane eşitlik vermiş, eşitliklerini sağlamaktadır denmiş. Buna göre f1'in pozitif değeri kaçtır? Şimdi biz burada bakın bir g1'e ihtiyacım var. Öncelikle bir x'e 0 verelim. X'e 0 verirsek ilk eşitlikten buraya ve buraya 0 verdik. Fm eşittir G1 oldu. Sonra bir de x'e 1 eksi m verelim ki f1'i bulalım. X'e 1 eksi m verdik. O zaman f1 eşittir. Ne geldi? Buraya 1 eksi 1 eksi m derseniz m gelecektir. Gm oldu. Dolayısıyla biz f1 ve f1 gm ve fm g1 arasında bir eşitlik bulduk. Hani buradan ne diyebiliriz bakın. Şöyle şuraları çarpabiliriz. Bölebiliriz aslında. Buradan ne gelecektir? Bir bunu yazalım. Bir de bölmesini yazalım. Fm çarpı F1 eşittir G1 çarpı Gm. Bunu yazabilirim. Ya da oranlayabilirim birbirine. Şöyle bir oranlama yapabiliriz. O halde Fm bölü F1 G1 bölü Gm eşitse içler dışlar yaparsak Fm çarpı Gm eşittir F1 çarpı G1 olarak gelir. Şimdi F1 çarpı G1 ne gençler? 9. Bunu bir kullanalım bakalım. Şimdi burayı 9 olarak bulduk. O zaman Fm çarpı Gm de 9. Bunun altına hemen Fm bölü Gm'i de 4 olarak yazarsak. Şimdi bu iki ifade, şunu kırmızı yapalım. Şu ifadeyle ki bunu 9 bulduk. Bu ifadeyi bir çarpalım. Şimdi çarparsak ne olacak? Bunlar birbirlerini götürecek. F kare m eşittir 9 çarpı 4'ten 36 oldu. Buradan ne olacak o zaman? Bakalım hemen. Pozitif değeri sorulmuş. Fm 6 geldi. Fm 6 geldiğine göre Fm G1'e eşitti. G1 de 6. G1'im 6 ise ben şu eşitliği biliyorum. F1'i soruyor. F1 çarpı 6 eşittir 9 ise F1 de 9 bölü 6 yani 3 bölü 2 olarak gelir. Dolayısıyla cevap D şıkkı. Devam edelim. 8. soruda gerçek sayılar kümesi üzerinde f ve g fonksiyonları işte gene farklı farklı tanımlanmış. F artı GA 20 olduğuna göre bakın öncelikle FA ve GA'yı bulacağız. Şimdi GA kolay. GA dediğimiz zaten X yerine a koyarsak a kare eksi ama burada bir şart var parçalı fonksiyon olduğu için. Şimdi buradaki şarta şöyle bakacağız. Eğer a 2'den küçük ise fa eşittir 2a. Ama a 2'den büyük ise fa eşittir a artı 11. Şimdi bu ikisini de kullanmam lazım ki a'nın alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Şimdi ne yapalım? Önce a küçüktür 2 diye alalım. A 2'den küçük ise 2a yani fa artı ga'yı yazıyorum şu anda. 2a artı a kare eksi a eşittir 20. Buradan sol tarafta hepsini toplarsak a kare artı a eksi 20 eşittir 0. Çarpanları ayıralım. A artı 5 çarpı a eksi 4 eşittir 0. Şimdi buradan bir 4, buradan bir eksi 5 gelir. Ama ben ne kabul ettim? A'yı 2'den küçük kabul ettim. 4 olamayacak. O zaman A'nın eksi 5 diye bir değeri var. Şimdi diğer tarafa bakalım. Bu sefer A'yı 2'den büyük eşit alalım. Şurası büyük eşit tabii ki. Ne dedik? A artı 11. FA ile gene GA'yı topluyorum. Artı A kare eksi A eşittir 20. Bu daha kolay. Şunları götürdü. A kare eşittir 9 oldu. Buradan A artı ya da eksi 3 olacak. Ama burada ne kabul ettim yine? A 2'den büyük, demek ki eksi 3 olamayacak. Buradan da A 3 olarak gelir. A'nın alabileceği değerler toplamı da eksi 5 ile 3'ün toplamından E şıkkı eksi 2 olarak bulunur. Geçelim 9. soruya. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları sırasıyla tek ve çift fonksiyonlardır. Şimdi bu ne demek? Bakın f tek fonksiyon. F eksi x eşittir eksi fx. G çift fonksiyon. G eksi x eşittir gx. Şimdi burada eksi 2 verilmiş. O zaman şuraya hemen eksi 2 yazalım. O da eksi f2 eşit. G eksi 2 de G2'ye eşit. Yani ben şuradaki mesela sol üsttekinde f eksi 2 artı g eksi 2 eşittir 3'ü şöyle toparlayacağım. Burası eksi f2 artı g2 eşittir 3. Ve ne verilmiş başka? F2 çarpı g2 de 10 olarak verilmiş. Şimdi hangisini soruyor? F2'nin pozitif değeri. Ben F2 yerine, daha doğrusu G2 yerine F'li bir şey yazacağım. Şimdi şunu karşıya gönderirsek bunu gene kırmızı yapalım. G2 dediğimiz 3 artı F2. O zaman hemen şurada şu denklemde F2 çarpı 3 artı F2 yazıyorum. Eşittir 10. İşlem kolaylığı olması açısından F2'ye bakalım A verelim. A çarpı 3 artı A eşittir 10. Yani A kare artı 3A eşittir 10 kısmında da 10'u da sola gönderdik. Çarpanları ayırıyorum. A artı 5 çarpı A eksi 2 eşittir 0. Buradan eksi 5 ve 2 gelecek. Ama F2'nin yani A'nın pozitif değeri sorulmuş. O halde cevabımız D şıkkı olan 2 olarak gelir.
10. sorumuzdayız. F gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı. Yine 2x artı 1 olarak verilmiş. Fx eksi 1'in fx cinsinden eşiti. Şimdi öncelikle bir fx eksi 1'i yazalım. Bu ne demek? X yerine x eksi 1 yazmam demek. Bu da 2x eksi 2 artı 1'den eksi 1 yaptı. Şimdi burada ne yapmam gerekiyor? Ben tamamen bunu fx'i yazmak istiyorum. Ve şu x olmayacak. O halde şuradan x'i bir çekelim. Yani ne olacak? 1'i karşıya atarsak fx eksi 1 eşittir 2x. Zaten 2x var burada. Bunun yerine de o zaman fx eksi 1 diyelim. Bir de eksi 1'im burada var. Cevap da fx eksi 2 yani D şıkkı olarak gelir. 11. soru pozitif gerçek sayılar kümesi üzerinde <clears throat> bir f fonksiyonu fx eşittir 1 bölü x artı 1 biçiminde tanımlanmış. Fx artı 1'i fx cinsinden eşiti isteniyor. Öncelikle bir fx artı 1'i yazalım. Fx artı 1 eşittir. Şu x yerine x artı 1 koyarsak 1 bölü x artı 2. Bakın benim bunu çevirmem lazım. Yani buraya ben fx'li bir şey yazmam gerekiyor. Ne yapalım o zaman? Şu ifadeyi tepe taklak yapalım. Yani ters çevirelim. Onu şurada yapalım. 1 bölü fx eşittir x artı 1. Şu 1'i de karşıya atarsak 1 bölü fx eksi 1 eşittir x oldu. Bakın şuradaki x yerine işte bu ifadeyi yazacağım. 1 bölü neydi? 1 bölü fx eksi 1. 1 bölü fx eksi 1 artı 2. Artık maviye dönebiliriz. Bu kısım ne oldu o zaman? Eşittir diyorum. 1 bölü 1 bölü fx eksi 2 artı 2'den artı 1 yaptı. Şimdi bu doğru bir cevap. Ama düzene ihtiyacı var. Şurayı fx ile genişletirsem 1 bölü 1 artı fx bölü fx. Bir de 1 bölü olduğu için bir ters çevirelim. Yani şu ifadeyi yukarı doğru ters çevirerek taşıdık. Fx bölü 1 artı fx nerede var? Evet, B şıkkında var. Doğru cevap B. 12. sorudayız. Gerçek sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu fx eşittir 2 üzeri 2x artı 1 biçiminde tanımlanmış. Fa eşittir 3 olduğuna göre hemen fa'yı bir yazalım. Fa eşittir 2 üzeri 2a artı 1, bu 3'e eşit. Bize neyi sorulmuş? F3a'yı. Şimdi istenileni şuraya bir yazalım. Ona göre verilerini düzenleyeceğiz. Yani 2 üzeri şuraya 3a yazarsak 6a artı 1 Bunu bir şöyle yapalım. 2 üzeri a 6a çarpı 2 üzeri 1. Bunu da 2 üzeri 2a'nın kübü çarpı 2 diye yazalım. Bakın bunu elde edebilirim. Nereden elde edebilirim? Buradan 2 üzeri 2a çarpı 2 üzeri 1 eşittir 3. O zaman şurası 2 ile çarpıldığında 3 ise 3 bölü 2. Hemen bunun yerine 3 bölü 2 yazıyorum. 3 bölü 2'nin kübü çarpı 2 yani 27 bölü 8 çarpı 2'den bunlar sadeleşecek ve cevap 27 bölü 4 olarak bulunacak. Evet, çok fazla yer olmadığı için biraz belki yere ihtiyacımız olabilir diyerekten şunu siliyor ve hemen 13. soruya geçiyoruz. F ve G gerçek sayılar kümeleri üzerinde tanımlı. Fx eşittir 2 üzeri x artı 1 eksi 1. Gx de 4 üzeri x artı 1 eksi 1. Gx'in fx cinsinden eşit sorulmuş. Bakın ne yakalayabiliriz burada? 4 üzeri x, 2 üzeri x'in karesi. Öncelikle şuradaki eksi 1'i karşıya atalım. Fx artı 1 eşittir 2 üzeri x artı 1. Bir de bunu hemen çok yeri olmadığı için şöyle yazıyorum. Çarpı 2 diye. Ve bu 2'yi bölü olarak karşıya atıyorum. Fx artı 1 bölü 2 eşittir 2 üzeri x. Şimdi bu bir kenarda dursun. İhtiyacımız olacak. Gx tarafına gelelim. Bu eksi 1'i gene karşıya attım. Gx artı 1 eşittir 4 üzeri x artı 1. Bakın gene çok yeri olmadığı için bunu çarpı 4 diye ayırdım. Şimdi hatta bu böyle kalabilirdi. Direkt gx'in fx cinsinden eşitini istiyor. Şöyle yapalım. Şunu buraya taşıyalım. Eksi 1'i karşıya atmadım varsayın. Şimdi 4 üzeri x yerine ne diyeceğim? Bu 2 üzeri x'in yani bunun karesi. O zaman bu eşittir f x artı 1 bölü 2'nin parantez karesi çarpı 4 eksi 1, şıklardan bir tanesi buna eşit. Şurada artık ne yapalım? Mesela fx yerine f yazıyorum artık. F artı 1'in karesi bölü 2'nin karesinden paydanın 4 çarpı 4 eksi 1. Bunlar götürdü. O halde cevabımız f artı 1'in karesi eksi 1 oldu. Ama şıklara baktık. Bu yok. Hemen düzenledik. Eşittir dedik. Karesini aldık. Tam kareden. F kare artı 2f artı 1 eksi 1. Yani cevap f kare artı 2f x olarak yani D şıkkı olarak gelmiş oldu.